Ben bu oyunu bitiririm Demir. Kazanmak üzereyim, ben sana söyleyeyim.
Ben de bir şey buldum ya, D ile başlıyor. Ama
Yok yok. Bu oyun benim yani, ben sana söyleyeyim. Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Ne yaptın sen?
<laughs>
Ne yaptın sen?
İbci.
O A'yı oradan alır mısın?
Neden?
Lütfen.
Neden?
Sen benim taşlarımı mı gördün?
Yok.
Doğruyu söyle.
Yok.
Taşlarımı gördün.
Ya bak bak.
Demir alır mısın A'nı oradan?
<laughs>
Demir A'nı alsana oradan. Ya Demir! Ya sen al o A'yı buraya koy. Al al bak bak şuraya koy, K yap. Şuraya koy, K yap.
Hayır bak.
Ya lütfen Demir, çok güzel kelime buldum.
Hadi buraya koyayım.
Demir lütfen.
Al hadi. Tamam hadi buraya.
Ha, tamam aldın mı?
Hayır.
Demir ne yapıyorsun? Demir ne doğusu?
Da da da.
Demir lütfen. Demir ne olur. Demir gerçekten bak çok güzel kelime buldum. Demircim lütfen alır mısın onu?
Hayır.
Aa, Demir. Demir lütfen. Sen benim taşlarımı gördün, hile yapıyorsun.
Hayır görmedim.
Ya lütfen.
Ne?
Ne olur.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ya lütfen ama ya. <laughs> Ya ben kazanacaktım, puan tablosuna bak. Nereye gitti puanlar? Şşt, Demir lütfen.
Var. Vallahi suya düştü.
Ya hile yapıyorsun sen, benim taşlarımı gördün kesin.
Vallahi suya düştü. Bu yanda suya düştü.
Resmen planlarım suya düştü. Mutlu mu oldun? Ya. <laughs> Ya. Demir lütfen alır mısın D'yi?
Hayır.
Ay D kalsın. O'yu alır mısın? Demir Allah aşkına Doğu ya, bu 2 puan. Demir alır mısın şunu? Demir hadi.
Hayır.
Ya hadi. Eşek sıpası.
Ya.
Şşt. Alsana.
<laughs>